Bu videoda erteleme, çabuk sıkılma, hiçbir şeye heves edememe gibi sorunlarınızı nasıl aşabileceğinizi anlatacağım. Ama bu kez konuyu klasik motivasyon açısından değil, psikolojik açıdan ele alacağız. Çünkü bu sorunlar tembel olmanızdan ya da disiplinsizliğinizden kaynaklanmıyor. Aslında beyninizin sizi kandırmasından kaynaklanıyor. Bu durumun üç temel nedeni var. bir. Dopamin dengesi. iki. Gerçekten ne istediğini bilmemek. üç. Motivasyon bağımlılığı. Dopamin, beyninin seni yöneten kimyasalı. Önce dopaminle başlayalım. Dopamin, beyninde sinir hücreleri arasında bilgi taşıyan bir nörotransmitterdir. Ama onun görevi mutluluk vermek değildir. Asıl görevi hazza yönelmeyi sağlamaktır. Yani dopamin seni mutlu etmez, seni mutlu olma arayışına iter. Bir hedefe yaklaştığında hissettiğin o tatlı heyecan dopamindir. Yeni bir mesaj geldiğinde telefona uzanman dopamindir. Bir oyun kazandığında, alışveriş yaptığında, bir şey başardığında hissettiğin dürtü hepsi dopaminin eseridir. Ama dikkat et, beynin dopamini kısa yoldan almayı öğrenirse seni tembelleştirir. Çünkü artık hedefe giden süreci değil, anında ödülü ister. İşte bu yüzden gün içinde defalarca sosyal medyada gezinir, bir video bitmeden diğerine geçersin. Her kaydırma, her beğeni küçük bir dopamin vuruşudur. Böylece beynin çaba yerine kolay ödülü seçmeye başlar. Uzun vadede ne olur biliyor musun? Beynin sabırsızlaşır. Zor şeylere karşı direnç azalır. Bir hedefe odaklanmak, uzun süreli projelerde kalmak gittikçe imkansız hale gelir. Çünkü dopamin sistemin hızlı zevkler için yeniden kablolanmıştır. Bunu düzeltmenin tek yolu beynine yeniden sabrı öğretmektir. Kendine küçük dopamin detoksları yap. Bir gün boyunca telefonunu eline alma. Yürüyüşe çık ama müzik dinleme. Bir hedefe giden yolda o rahatsızlığı hissetmeyi öğren. Çünkü o rahatsızlık beyninin yeniden yapılanma sürecidir. Gerçekten ne istediğini bilmemek. Şimdi gelelim ikinci noktaya. Belki de bu videoyu şu anda izliyorsun çünkü bir şeyleri yapmak istiyorsun ama yapamıyorsun. Kendini tembel, isteksiz ya da boşlukta hissediyorsun. Ama asıl sorun bu değil. Asıl sorun ne istediğini tam olarak bilmemek. Beyin netlik ister. Net olmayan hedefler belirsiz motivasyon üretir. Bir işe neden başladığını bilmezsen beynin o işi gereksiz enerji kaybı olarak algılar. Yani senin hedefin bulanıksa beyin seni otomatik olarak erteleme moduna sokar. Gerçek şu, İnsan gerçekten istediği bir şeyi bulduğunda motivasyona bile gerek kalmaz. Çünkü o zaman hareket içgüdüsel hale gelir. Bir çocuk oyun oynarken motive olmaz, sadece oynar. Çünkü istediği şey tam olarak odur.
Bu yüzden kendine dürüstçe sor. Ben bu hayatta gerçekten ne istiyorum? Kimin hayatını yaşamaya çalışıyorum? Toplumun, ailenin, çevrenin doğru dediği şeyleri mi istiyorum yoksa içimden gelen sesi mi bastırıyorum? Biraz otur, sessizce düşün. Ne yapmak istiyorsun? Nerede yaşamak istiyorsun? Nasıl bir hayat seni sabah uyandırmaya değer hissettirir? Bu sorulara dürüst cevap verirsen harekete geçmek kendiliğinden gelir. Çünkü artık beynin net bir hedefe kilitlenir. Ama unutma, düşünmek bir yere kadar. Düşünmeyi uzattığında yine ertelemenin içine düşersin. O yüzden fazla analiz etme, sadece başla. Küçük adımlar at ama her gün bir şey yap. Hedefin zamanla şekil alacak, yeter ki yolda kal. Motivasyonla hareket etmek. Üçüncü madde belki de en tehlikelisi. Sürekli motivasyon aramak. Motivasyon videoları izliyorsun, gaza geliyorsun, birkaç gün boyunca mükemmel ilerliyorsun ama sonra sönüyorsun. Çünkü motivasyon duygusaldır. Duygular dalgalanır. Bugün var, yarın yok. Oysa disiplin, duyguların bittiği yerde başlar. Motivasyonla hareket edersen her düşüşte kendini başarısız hissedersin. Ama sürece güvenmeyi öğrenirsen her düşüş seni daha dayanıklı hale getirir. Atalarımızın dediği gibi hızlı koşan atın boku seyrek düşer. Yani hızlı başlamak değil, uzun sürdürmek önemli. Başarı bir anda patlayan enerjiyle değil, her gün tekrarlanan küçük eylemlerle gelir. Her gün mükemmel olamazsın. Zaten olman da gerekmiyor. Sen robot değilsin. Bazı günler kötü hissedeceksin. Bazen hiçbir şey yapmak istemeyeceksin. Ama mesele o gün bile elinden gelenin en iyisini yapabilmek. Bazen bu sadece on dakikalık bir çabadır. Ama inan o on dakika seni gelecekteki versiyonuna bir adım daha yaklaştırır. Mükemmel olmaya çalışma. Mükemmel olmak seni felç eder. Yapman gereken şey devam etmek. Çünkü mükemmel olması gereken tek şey yolun sonundaki sen olmalı. Son mesaj. Şimdi bu üç şeyi birleştir. Dopamini hızlı tüketme. Gerçekten ne istediğini bul ve motivasyon yerine disiplini seç. Bunları yaparsan erteleme, sıkılma, heves kaybı gibi tüm zincirlerin tek tek kırılır. Hayatında neden olmuyor dediğin her şey bir anda olmaya başlar. Çünkü değişim mucizeyle değil, yavaş ilerleyen bir farkındalıkla başlar. Sen yeter ki yolda kal. Zaman seni zaten olması gereken yere götürecek.
DeepSide sundu.